Ramazan bayramı yaklaşırken en çok tartışılan sorulardan biri de Ramazan bayramına neden şeker bayramı denir sorusu. Bazen doğrusunun Ramazan bayramı olduğu savunulurken bazı durumlarda da şeker bayramının daha doğru bir tanım olduğu düşünülüyor. Peki işin aslı nedir? Ramazan bayramına neden şeker bayramı denir? Ramazan bayramının Arapça karşılığının tam Türkçesi, iftar bayramı demektir. Yani Arap ülkelerinde Ramazan bayramı aslında iftar bayramı olarak kutlanır. Bunun sebebi de 30 gün boyunca tutulan oruçlar için son kez iftar yapacak olmalarıdır. Fakat seneler geçtikçe iftar bayramı, şükür bayramına dönüştüğü için Türkçe'ye de şeker olarak geçmiş. Dolayısıyla da şeker bayramı olarak kutlanmaya başlamış. Ramazan bayramına neden şeker bayramı denir sorusuna bir başka cevap ise Osmanlı döneminden geliyor. Osmanlı döneminde, Ramazan'ın ilk 15 gününden sonra askerlere tepsilerce tatlı gönderilirdi. Böylece Ramazan bayramlarında halk da tatlılar yapmaya başladı, çocuklar bayram harçlıklarıyla şeker almaya gitti, hatta çocuklara para yerine şeker dağıtılmaya başlandı. Böylelikle bir gelenek haline gelen Ramazan bayramında şeker alıp verme, zamanla Ramazan bayramına ismini vermiş oldu. Bir de hocamız İbrahim Keskin'e sorduk.
Ramazan Allah tarafından açılan ilahi bir kurstur. Ramazan bayramı da bu kursa katılanlara cehennem azabında kurtulma beraatının verildiği bir merasimdir. Ramazan-ı Şerif'in bitmesiyle gelen bayrama Ramazan bayramı denmesi bu bayramın manevi ve dini anlamıyla bütünleşmektedir. Fakat Şeker Bayramı ifadesi bu mukaddes bayramın ne Allahu Celle Celal, ne Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ne de Müslümanlar için bir anlam ifade etmektedir. Şeker Bayramı diyenlerin iki amacı vardır. Bunlardan birincisi mütedeyyin Müslümanları, mütedeyyin gençliği Osmanlı'ya düşman kılmaktır. Nasıl mı? Efendim, Osmanlı'da Ramazan bayramı yerine Şükür Bayramı ifadesi kullanılmaktaydı. Dolayısıyla Osmanlıca'da şükür ile şeker aynı harflerle yazıldığından dolayı biz yanlış okuduk. Böylelikle suç bizde değil Osmanlı'dadır deyip Müslümanları Osmanlı'ya düşman kılmaktır.
İkincisi ise dini kavramları ve dini değerleri itibarsızlaştırmaktır. Şeker bayramı, şeker bayramı diyerek yeni yetişecek olan neslin ruhunda, beyninde Ramazan'ın manevi hazzını, kıymetini ve değerini silmektir.
Bu vesile ile kanalımız YouTube meraklı olarak tüm Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik eder, sağlıklı ve mutlu nice bayramlara ulaşmayı temenni ederiz.